Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, İstanbul yerel basın olarak Bakırköy'de bulunan Nish Auto işletme sahibi Burak Dinçer'le birlikteyiz. Burak Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere.
Ayağınıza sağlık.
Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz.
Hı hı.
Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli İstanbul halkına sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Burak Dinçer kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
seksen bir İstanbul doğumluyum.
Hı hı.
on yedi yıl önce, on yedi yıl önce sektöre bir yetkili bayide başladım. Bir markanın yetkili bayisinde.
İşin içinden geliyorsunuz aslında.
İşin içinden geliyorum. Ee, on beş yıl yetkili markada çalıştıktan sonra, bir marka yetkilisinde çalıştıktan sonra kendi işimi kurdum. Kendi servisimizi kurduk.
Süper.
İkinci el servis ve sigortacılık yapıyoruz.
Hı hı. Yani burada kaç yıldır hizmet sağlıyorsunuz?
Burada üç yıldır hizmet sağlıyoruz.
Güzel. Aslında e, siz tecrübelendiniz ve incelediniz, gözlemlediniz. Sonrasında en iyisini kendi yerinize saklamışsınız muhtemelen.
Öyle yapmaya çalıştık, evet.
Çok da güzel bir yer burası.
Sağ olun.
Peki dışarıdan buraya misafirimiz geldiğinde Nish Auto'dan ne gibi hizmetler alabilir? Çünkü kapasiteniz bayağı oldukça büyük.
Hı hı.
E, biraz bunlardan bahseder misiniz?
Şöyle, burası e, şehrin merkezinde on iki dönümlük bir alan, on iki bin metrekare.
Hı hı.
E, burada araca dair, aracı, araç servisine dair her şeyi bulabilecek müşterilerimiz.
Süper.
Şöyle sigorta, ikinci el satış, servis, mekanik ve hasar olarak deri döşeme, lastik, e, tuş restorasyonu gibi e, her şey var neredeyse.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aslında arabaya dair <laughs> her şey, e, evet, Bosch Car Servis olarak hizmet sağlıyorsunuz sanırım.
Evet. Bosch Car Servisiz T S on iki bin kırk yedi belgemiz var.
Hı hı. Hı hı.
Aslında biz e, yetkili servisiz devlet nezdinde.
Ha, genel olarak evet, yetkili servis olarak geçiyor artık.
Tabii. Burada yapılan bakımlar sıfır araçların garantisini de bozmamakta aslında. Bu bize bu yetkiyi veriyor.
Süper.
E, bu belgeyi nasıl aldık dersem kısaca dersek, e, usta öğretici belgesi olan personelimiz var ve tüm araçların e, arızalarını tespit eden makinelerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Bu ekipmana sahip olduğumuz için de iki bin on bir yılında çıkan bir yasadır bu.
Hı hı.
Tüm e, markaların bakımlarını yapıyoruz ve garantiden çıkmıyor araçlar.
Aslında siz bu e, son teknoloji makineleri kullanıyorsunuz ki tespit anlamında e, tamamen, yani bu belgede biliyorum ki hani her e, serviste yok.
Evet. Evet, evet.
E, sizlere de öncelikle başarılarınızı kutluyorum. E, peki başarı tabii tek başına olmuyor.
Teşekkür ederim.
Yani profesyonel bir ekip de var arkada, gizli kahramanlarımız var. E, toplam kaç kişilik bir ekibiniz var Burak Bey?
Evet. Şu an biz doksan dört kişiyiz.
Süper.
Ee, bunun yetmiş tanesi tamamen serviste e, hizmet veriyor ve burada biraz sonra belki gezeriz içeriği.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
E, personelimizin hepsi kırk beş yaş ve üzeri, yani hep tecrübeli ve sanatkar olarak e, geçiyor.
Yani usta kadronuz aslında biraz daha e, kadronuzu e, usta olarak ve yeni gelen kişilere de mesela usta öğretici belgeleri olduğu için de güzel bir şekilde usta yetiştiriyorsunuz aslında içeride.
Kesinlikle. Aynen öyle, kesinlikle.
Süper. Tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Ee, bir de işin içine otomotiv girince daha da önem arz ediyor.
Hı hı.
Şimdi fiyat olarak, kolaylık olarak, ödeme planı olarak.
Evet.
Ee, bu işin incelikleri nelerdir?
Hı hı.
Halkımıza biraz bilgilendirelim.
Bu işin incelikleri e, kesinlikle güvenilir olması bir servisin.
Evet.
E, güvenilir olması da artık sosyal medyadan zaten takip ettiğiniz zaman bile oranın güvenilir olup olmadığını anlayabiliyorsunuz yorumlardan.
Evet, doğru.
Orayla ilgili yıldızlardan, yorumlardan. Kesinlikle öyle yerlerin tercih edilmesi lazım.
Hı hı.
E,
Ödeme kolaylığı açısından biraz e, halkımıza bahsedelim mi? Çünkü burada siz ikinci el satış da yapıyorsunuz sanırım.
evet, evet.
E, biraz bu aşama nasıl ilerliyor? Yani misafirimiz geldi, aracı beğendi.
Hı hı.
E, bu aşama nasıl ilerliyor?
Çeşitli bankalardan kredi kullandırabiliyoruz kendisine. Bizim de kendimizin çalıştığı bir finans kuruluşu var.
Güzel.
Oradan da kredi kullandırabiliyoruz.
Süper.
Ee, o noktada biz sadece gerekli belgeleri...
Aslında danışmanlık da yapıyorsunuz aslında. Bu şekilde kolaylıkla sağlıyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Yönlendirmeler oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Biz burada ekspertiz de yapıyoruz. E, İkinci el dışarıdan almak isteyen müşterimiz olduğu zaman gelip bize kontrol ettirebiliyorlar zaten.
Hı hı. Ha, güzel. Ekspertiz bölümünüz de var.
Tabii ekspertiz, onun üzerine sigorta tabii ki isterse sigortalarını yapıyoruz. İsterse kredi kullanması için yardımcı oluyoruz. Dışarıdan aldığı arabada dahi.
Yani sadece aklında bir fikir olan buraya içeri girdiğinde zaten sizler her şeye, otomotive dair her şeyi yapıyorsunuz.
Evet. Evet. Yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Süper. Peki çalışma saatleriniz nelerdir Burak Bey?
Çalışma saatlerimiz e, sabah sekiz buçuk, akşam altı, cumartesi günü de sabah sekiz buçuk, akşamüstü dört gibi kapatıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Pazar günü çalışmıyoruz.
Süper. Zaten bunun dışında da sosyal medyadan sizlerle iletişime geçiyorlar.
Evet.
Ee, peki lokasyon olarak İstanbul'un neresindesiniz ve nerelere hizmet vermekteyiz?
Şöyle söyleyeyim, İstanbul'da Bakırköy'deyiz biz.
Hı hı.
Ee, Bakırköy'de e, Aksu Caddesi üzerindeyiz.
Hı hı.
Marmaray'a çok yakınız.
Hı hı.
Yeni Mahalle durağına özellikle.
Zaten büyük bir tabelanız var. <laughs> Her yerden gözüküyor.
Evet. Evet, o Marmaray durağına dört yüz metre yakınız.
Lokasyon olarak güzel zaten. Genel bir konumda. Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medya hesaplarınızı söyler misiniz?
Hı hı. Instagram'da Nish Auto Plaza olarak geçiyoruz.
Hı hı.
Ee, internet sitemiz e, nishoto nokta com. Telefon numaramız da sıfır iki yüz on iki beş yüz yetmiş sıfır iki sıfır iki.
Hı hı. Süper. Buradan da iletişime geçebilirler.
Buradan bize ulaşabilirler. Evet.
Ürün detaylarını da görebilirler ne gibi hizmetler yaptığınızın.
Kesinlikle.
Peki son olarak buradan sizi tercih eden misafirlerimize veya bu videoyu izledikten sonra sizleri tercih etmek isteyen misafirlerimize söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Öncelikle e, bizi tercih eden, edecek olan müşterilerimize şimdiden teşekkür ediyorum. E, burada otomobil adına her şeyi bulabilecekler.
Süper.
E, arabalarını değiştirmek isterlerse ikinci ellerimiz var.
Mekanik servisimiz var.
Hı hı.
E, sigorta anlaşmalı ve özel sigorta anlaşmalı hasarımız var.
Hı hı.
E, renk uyumu konusunda hasarda da çok iyiyiz bu arada. Onu da hatırlatayım.
Süper.
E, her anlamda burada onlara yardım etmeyi e, kendine görev bilmiş bir personelle karşılaşacaklarını
Süper. Buradan da aslında seslenmiş olalım.
temenni ediyorum. Evet.
Ee, öncelikle ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Röportaj öncesinde de çünkü burada bizi çok güzel karşıladılar. Gerçekten bir e, aile ortamı var burada. Tamamen hani patron işçi ilişkisi değil de tamamen güzel bir aile ortamı var.
Sağ olun.
Aslında bu da biraz başarıyı getiriyor. Çok güzel iletişiminiz var birbirinize koordine halinde.
Hı hı. Sağ olun.
Ee, öncelikle bölge halkına, daha sonrasında Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz Burak Bey.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. İşimin uzmanıyım.